Bu kitap pandemi döneminde yazılmıştır. Aşağı yukarı 30-40 yıllık bir araştırmanın, çalışmanın, gözlemin, deneyimin sonucunda ortaya çıktı ama kitap 3 ay içinde yazıldı. Aşağı yukarı ilk teslim edenlerden biri benim bu kitabı. Sonra işte bunun editörlüğü, işte yayın eviyle olan sözleşme vesaire biraz uzadı. Biraz pandemi nedeniyle de biraz uzadı ve 1,5-2 sene sonra yayına girdi şu anda. Efendim, kitap renkle ilgili akla gelen temel soruları gündeme getiriyor. Çünkü renk çok derin bir konu. Yani öyle derin ki yani ucu bucağı belirsiz bir konu diyebiliriz renk için. Renkle ilgili çok temel tanımlamalar da yapabilirsiniz. Çok bilimsel tanımlamalar da yapabilirsiniz. Bunun ortalaması hemen hemen yoktur. Yani mutlaka bunun tanımı şudur diyemiyorsunuz. Çünkü hangi açıdan baktığınıza göre değişiyor. Söz gelimi renk algısı. Yani ben şöyle bir şey desem kimse inanmaz şimdi. Gördüğümüz şeylerin rengi oldukları gibi değildir. Bu ne demek? Bu demek ki insan gözü bazı renkleri gördükten sonra olduğu gibi değil de başka türlü de görebiliyor. Yanındaki renklerle birlikte gördüğü zaman farklı görüyor. Tek tek gördüğü zaman farklı görüyor. Çok karmaşık bir ortamda görürse bu sefer renklerin çoğunu göremiyor. Tabii bunu biz bilmiyoruz. Hatta bu nedenle uzun süre renkle uğraşan kişiler çok fazla renkli objelerle, nesnelerle, boyalarla, boyar maddelerle yan yana gelip karar veremedikleri zaman boş bir alana bakarlar ve gözlerini dinlendirirler. Çünkü gözdeki reseptörler 20 saniye bir renge baktıktan sonra belli bir devreden çıkıyorlar. Tamamen değil de kısmen devreden çıkıyorlar. Devreden çıktıkları andan itibaren devreden çıkan renk beyaz ışıktan eksiliyor. Bu sefer kalan iki ışığın karışımı olan rengi görmeye başlıyorsunuz. Böyle bir takım teoriler var ve bunlar kanıtlanmış teoriler tabii. Denenmiş, kanıtlanmış. Yani algı psikolojisinin deneysel kısmını bütünüyle içeren konular, algı sistemleri. Sonra sadece renk gözle algılanmıyor, beyinle algılanıyor. Hafızayla algılanıyor. Renkle ilgili Akla gelen her türlü sorunun bir görsel boyutu var, bir anlam boyutu var, bir de insan anatomisiyle ilgili boyutu var. Fizyoloji ya da fizyonomi boyutu da var. Şimdi bu kitap rengin temel üç boyutunu öne çıkararak diğer boyutlarını da tabii kısmen de olsa içeriyor. Fakat bazı bölümleri tamamen fizikle ilgili, fizik bilimiyle ilgili, ışıkla ilgili. Yani ikiye ayırırsak bunları boyar maddeler ve ışık renkleri şeklinde ele alıyor. Tabii günümüzde bu dijital teknolojilerin gelişmesiyle birlikte rengin boyutları çok değişti. Renk sadece yani bir şeyi boyamak için kullanılan bir boyar madde değil. Ya da bir şeyi rengini değiştirmek için kullanılan bir ışık değil artık. Renk kendi başına bir anlatım aracı haline geldi. Yani eskiden renk bir araçtı. Yani boyar madde olarak kullanıyorduk. Herhangi bir objeyi tasvir ederken ya da bir süjeyi tasvir ederken, modeli resmederken diyelim ya da manzara resmi yaparken onu bir malzeme olarak kullanıyorduk. Ama günümüzde o kadar ileri düzeyde bir renk terminolojisi ve renk hakkında düşünceler gelişti ki renk tek başına bir anlatım aracı haline geldi. Özellikle 1945'ten sonra, yani savaş sonrası Avrupa sanatında zaten eğer şöyle bir göz atarsanız savaş sonrası Avrupa resmine şunu görüyoruz. Yani boyar madde tek başına bir konu olmaya başlıyor. Geniş alanlar, söz gelimi renk alanı ressamlığı diye bir dönem var Avrupa resminde, Batı resminde. Renk alanı ressamlığı renkleri belli yamalar biçiminde işte yüzey üzerinde şekillendirmenin ötesinde rengin anlamı, derinliği, kültürel boyutları ve onların yan yana geliş sürecinde ortaya koydukları konfigürasyonun anlamını içeren bir resim dalı. Özellikle Avrupa, Batı Avrupa ve Amerikan resminde son derece önemli sanatçılar, dünya çapında uluslararası stiller oluştu bu bağlamda. 1950'den sonra bu pigment, yani boyar maddelerde üzerinde gelişen bu teknolojiler de etkili oldu. Çünkü daha önceleri sadece işte Yağlı boyalar kullanılıyordu. Bunların işte kullanılması daha zor veyahut daha çok zaman alıyor. Fakat boyar madde üzerinde de çok sayıda değişik firmalar piyasaya değişik renkler, boyar maddeler sürdüler. Ve bu nedenle yani artık hem sanayide, hem endüstride, hem eğitim sektöründe ve güzel sanatların her dalında renk temel eğitimden yüksek lisans ve doktora düzeyinde, sanata yeterlilik düzeyinde büyük bir çalışma alanı haline geldi. Bu kitaptaki 50 soru ve 50 cevap her biri kendi içinde daha derinlemesine çalışma yapılırsa bir tez konusu olabilir. Yani çok yalın ve basit bir tanımla bu konular işlenebildiği gibi daha derinlemesine, daha bilimsel bir bağlamda ele alınabilir tabii. Yani kitap bir çalışma olarak tamamen herkesin anlayabileceği bir dille hazırlanmış bir kitap. Yani renkle şöyle ya da şöyle ya da böyle ilgilenen bir kimsenin okuyabileceği, anlayabileceği bölümler de var. Daha ileri düzeyde renkle ilgilenen kişilerin anlayabileceği bölümleri de var. Çünkü her şeyi, her şeyde olduğu gibi renkle ilgili konularda kendi içinde şekillenip derinleşebiliyor. O bakımdan yani kapsam itibariyle güzel sanatların dijital bölümleriyle ilgili disiplinlerinde, işte atölye disiplinlerinde ve bunun dışında da işte endüstri tasarımı ile ilgili bölümlerinde temel bir kaynak olarak tasarlanan bir kitap. Fakat yalnız güzel sanatlarla ilgili değil, tabii endüstriyle ilgili bölümleri de var. Yani kullanılan bütün çevresel tasarımda kullanılan renklerin işte ahengi, düzeni, etkileri, kültürel boyutları, neye göre planlama, nasıl, ne kadar, hangi boyutlarda planlanması gerektiği konularında temel bilgiler var. Tabii bunların hepsi ortalama bir şeyle dizayn edilmiştir. Yani sadece belli bir bakış açısıyla değil de değişik bakış açılarının ortalaması ile dizayn edilmiş ya da tasarlanmış, bir araya getirilmiş bilgiler. O bakımdan bir yönüyle çok basit bir kitap, bir yönüyle çok karmaşık ve çok derin boyutları olan felsefi boyutları da içeren bir kitap. Hani renk anlamı gibi, renk felsefesi gibi, renk psikolojisi gibi konular gerçekten başlı başına bir disiplin, başlı başına bir çalışma alanı olduğunu hiçbir zaman unutamıyoruz. Zaten renkle ilgili makaleler eğer algıyla ilgili, renkle ilgili, çevresel algılamayla ilgili, insan gözüyle ilgili, gözün nasıl gördüğüyle ilgili konular algı psikolojisinin büyük bir bölümüdür. Ben şu bakımdan şanslıyım. Hem yurt dışındaki çalışmalarımda, öğrencilik sürecimde hem de kendim bizzat daha önce yazmış olduğum bir kitapta algı psikolojisi, insan gözünün nasıl gördüğü, algıya nasıl başladığı, insanların ya da şeylerin ne bileyim işte bütün canlıların çevrelerini nasıl algıladıkları konusunda deneysel psikoloji uzmanlarından doktora düzeyinde dersler aldım. Bunun bana çok yararı oldu. O nedenle kitabı çok rahatlıkla tamamlayabildim. Onun için ben özellikle bu projeyi düzenleyen Altınbaş Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum. Ve projede yer alan diğer arkadaşlara da üniversitem adına teşekkür ederim. Bana bu onuru veren Sayın Rektörümüze de ayrıca teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.